Arkadaşlar, tek dala bırakmak için bahçeye geldik. Şu anda iki dalda duran fidanlarımı tek dala düşüreceğim. İlk başlarda biraz kararsız kalmam olabilir. Mesela burada iki tane aynı yerden filiz vermiş. Şu alttaki çığırları da alalım bu arada. Üstteki olan daha iyi gibi. Gelişim olarak alttaki biraz kalın gibi ama her ikisi de biz alttakini alıyoruz arkadaşlar. Çok fazla da düşünürseniz insan üzülüyor, kesmek istemiyor. Evet. Bunlara daha sonra gelip su tut süreceğim. Şu anda ikisini aynı anda yapamıyorum. Evet. Burada da bu daha iyi gelişim göstermiş alttakine göre. Alttakini alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar üstteki biraz daha kalın. Ancak alttaki daha hızlı gelişim gösteriyor. Burada da yapmam gereken normalde ince olan almak ama çok hızlı gelişmiş öbürüne göre. Yani yaklaşık bir 10 santim 12 santim aralarında fark oluşmuş. Rüzgar gelişine göre de alttaki için iyi aslında. Ama biz gene üsttekini bırakacağız. Alttakini alacağız arkadaşlar. Tamamen karar size bağlı. Görselde Hangisi daha uygunsa onu almakta fayda var. Bakın burada gene normalde alttaki de iyi, üstteki de iyi, ancak biz her zaman için üsttekini bırakma taraftarıyız. Evet. Tamamen aynı ikisi de. Ancak biz rüzgarı hesaplarsak bunun kalması lazım. O daha iyi olur. Ve öyle yapacağız. Rüzgar var. Bunları gelip hemen bağlamam lazım. Yoksa sıkıntı yapar. Evet. Arkadaşlar bakın. Bu ana gövdeden çıkan, ilk diktiğimiz fidanın gövdesinden çıkan. Şuradaki de ve diğeri de geçen sene vermiş olduğu sürgünden çıkan. Ana gövdeden çıkan daha kalın. Onun için biz ana gövdedekini bırakıyoruz. Diğerini alıyoruz. Çapraz bir şekilde kesiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Rüzgar yönüne göre ve gelişim olarak bu daha iyi olduğu için bunu buradan alıyoruz arkadaşlar. Evet. Biraz yavaş ilerliyoruz. Dikkat etmem gerekiyor çünkü zor verilen bir karar. Bakın. Geçen seneki sürgün 3. gözden bırakmıştım. Fakat hiçbirinden sürmemiş. Diplerden vermiş. Bunu direkt alıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan alacağım ama kurumuş tabii biraz. Onun için büyük makasla alacağız. Evet, kurumuş. Evet. Bakın arkadaşlar. Burada üstten çıkan daha zayıf kalmış. Alttan gelen daha kuvvetli. Biz tabii bunu direkt buradan alıp çıkartacağız.
Yine ana gövde ve sürgünden çıkan var. İkisi de hemen hemen aynı. Onun için ben ana gövde üzerinden olanı devam ettirmek istiyorum. Şuradan bunu alıyorum. Yaklaşık bir parmak üzerinden kesiyorum. Bu dün devrilen ağaç. Kazığımız devrildiği için fidanı yatırmıştı. Bunun da yine küçük olanını alacağız. Biraz karışık oldu. Şuradaki alacağımız olan. Evet. Şuradan da alalım. Bu şekilde düzelttikten sonra onun çaresine bakarız. Ana gövde ve sürgünden veren var. Ben de uçtan çıkmış yine. Buradan da vermiş. Bu sefer sürgündeki daha iyi. Ana gövdedekini alıyorum. Alttan gelen daha hızlı büyümüş. İkisi de aynı boyda. Üsttekinin arasında yaklaşık 20 santim fark var. Biz alttan geleni bırakıp üsttekini alacağız arkadaşlar.
Biraz eğri gidiyor ama kazık çakarak düzeltiriz biz bunu. Bu şekilde ilerler. Çünkü bu ona göre biraz daha zayıf kalmış. Yakalar mı? İlla ki yakalar. İşte karar vermek bunda zor oluyor arkadaşlar. Rüzgar yönü bu taraftan estiği için normalde bu dalı bırakmam lazım. Gerçi aralarında çok bir şey yok ya. Bu dursun. Öbürünü alıyorum. Rüzgar çoğalıyor. Bunları geciktirmeden hemen bağlamam lazım yere. Bu alttan geleni alacağız arkadaşlar. Evet. Çünkü çok yamuk gidiyor. Daha iyi gelişmiş ancak yamuk olduğu için mecburen kazığı oynattık yerinden. Evet. Bunu şimdi çakmakta fayda var aslında. Ufak taşıma. Neyse sonra sağlamlaştırırız bunu. Evet. Uçlar da güzel. Alttakini alalım. Bunu da buradan alalım.
Evet, bunu da şuradan ana gövdedekini alacağız arkadaşlar. Bunu da buradan alalım. Kendisi devam etsin. Bu rondemiz. Alttakini her halükarda alıyoruz. Tek bu kalıyor. Bunu da buradan devam edecek. Direkt üsttekini alacağız arkadaşlar. Zaten direkt kendini belli ediyor. Kesilmesi gereken. Normalde üsttekini bırakmam lazım ama çok yön alıyor ağaç. Şunu da koparalım. Üstteki de gelişim olarak o da güzel. Gene alttakini alacağız arkadaşlar. Üsttekiyle devam edeceğiz biz. Tamamen kendi isteğinize göre. Rüzgar yönü bu taraftan geldiği için onu bırakmak zorunda kaldım.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde devam edeceğim ben. Sulama işimiz de devam ediyor. Biraz sonra tanker biter zaten. Budama işi bittiği zaman onu da götürürüm. İzlediğiniz için sağ olun.